FTX'i burada bilerek harcadılar. Siz ne kadar bunu inkar etseniz bile kripto para piyasalarında özellikle son 2 haftadır çok büyük oyunlar döndüğünü bir önceki kripto para videomuzda belirtmiştik. Şimdi burada FTX aslında hani milyar dolar zarar etti diyoruz ya, aslında FTX burada 1 lira bile zarar etmedi. Bunun zararını arkasında duranlar karşıladı. Çünkü FTX'i burada yem olarak ortaya attılar. Bakın adım gibi eminim, siz de bu videoyu kaydedin. Mutlaka kaydedin. Sizlere bu videoyu FTX yeni bir isimle karşımıza çıktığı zaman sizlere bu videoyu bulup göstereceğim. Şu anda FTX'i harcadılar. Neden harcadılar? 3-5 tane kodamanlar, yani bu piyasaya yön verenler bir araya geldi. Geçen videomuzda da belirtmiştik. FTX'i de aralarına aldılar. Ne yaptılar? Dediler ki kardeşim bak biz seni harcayacağız, tamam mı? Biz seni kripto piyasasında harcayacağız. Neden harcayacağız? 7'den 70'e tüm yatırımcılar ellerindeki kripto para birimlerini satsın diye seni harcayacağız dediler. FTX de bunu kabul etti. Ama nasıl kabul etti biliyor musunuz? Dediler ki ne kadarlık bir likiditeye sahipsin? Mesela 5 milyar dolar. Buna dediler ki biz sana 50 milyar dolar vereceğiz. Yani el altından 50 milyar dolar sana likidite sağlayacağız ama seni batıracağız. FTX ne yaptı? Bunu kabul etti. Peki bunu neden yaptılar? Herkes dedim ya kripto paralarını satsın. Şimdi bak bunlar, tamam mı? Bu adamlar Bitcoin'i maksimum 15 bin dolara kadar çektiler. Onun altına yemedi. 15 bin dolara kadar çektiler. Herkes, tamam mı? Panik satış yaparak Bitcoin'i 10 bin dolara kadar düşürmeyi planladılar. Ama ne oldu? Yatırımcı bunu yemedi. Eğer böyle bir şey olsaydı ne olacaktı? Herkes panik satış yaparak, tabi aramızda panik satış yapanlar var ama istedikleri rakamlara ulaşamadılar. Ha burada Bitcoin 10 bin dolara 9 bin dolara düşseydi şu anda, tamam mı? Zengini zengin yapacaklardı. Ha şu anda bu korku hala devam ediyor. Böyle bir risk var. Şu anda Bitcoin'i 10 bin dolara 9 bin dolara düşürmek için her şeyi yapıyorlar. Ne oldu? FTX'i kurban ettiler. Aynı nasıl zamanında 2019 yılında Binance'ın CEO'su 4000 Bitcoin'i nasıl yedi bir gecede, aynı şekilde bu sistemi tekrar etmeye çalışıyorlar. İşin başında kim var? Çok basit. Yani bunu 10 yaşındaki bir çocuğa sor. Şu durumu anlat. Sokaktan geçen 10 yaşında 15 yaşındaki çocuğa sana bu işin başında kim olduğunu anlatır. Birincisi Binance'ın CEO'su. İkincisi Elon Musk. Üçüncüsü 3-5 tane şurada balinalar. Şimdi başka yerden vurmaya çalışacaklar. Başka bir tokeni harcayacaklar veya başka bir borsayı harcayacaklar veya farklı bir haberle karşımıza çıkarak artık son şanslarını deneyecekler. Eğer bu da yemezse, ki yemeyecek, son kozlarını oynadıktan sonra, tamam mı? Piyasayı mecburen yükseltecekler. Ha bu koz yani son rolleri tutarsa ne olacak? Bitcoin 10.000 dolara kadar gerileyebilir. Bu noktadan sonra da tekrardan bir yüklü yükseliş gelebileceğini tahmin ediyorum arkadaşlar. Dikkatli olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Sevgili dostlarım, %40 daha fazla kar elde etmek istiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim referans kodumu kullanırsanız 17PKB, şu anda da görselde gördüğünüz gibi benim referans kodumu kullanırsanız Mexc borsasına üye olduktan sonra tüm kripto para birimlerini %40 daha fazla kar elde etmiş olacaksınız. Bu fırsatı kaçırmak istemiyorsanız Mexc Global borsasına üye olurken benim Referans kodumu kullanmayı unutmayın.